Terörü karartma. yedi Haziran seçimlerinden önce A K P için meydanlara inen Recep Tayyip Erdoğan, yedi Mart iki bin on beşte yaptığı konuşmada dört yüz milletvekili verin, bu iş huzur içinde çözülsün demişti. O zaman ülkede terör yoktu. Her gün asker ve polislerimiz şehit edilmiyor, barış gösterileri canlı bombalarla kan gölüne dönüştürülmüyordu. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu isteğinden üç ay sonra sandığa giden toplum talebe olumlu cevap vermedi. Bir kişinin aşırı güçlenmesini, bir partinin her şeyi mutlak kontrol eder hale gelmesini doğru bulmadı ve dört yüz vekili isteyene vermedi. Hatta A K P'nin tek başına iktidar olmasını bile uygun görmedi. Kuşkusuz demokrasilerde halk her zaman istediğinizi vermeyebiliyor. Bu tür cilvelerle sizi karşı karşıya getirebiliyordu. Her türlü devlet imkanını kullanırsınız, rakiplerinize dünyayı dar edersiniz, valiler ve bütün devlet erkanı size çalışır, milletin vergileriyle kurulan T R T ve Anadolu Ajansı'nı tepe tepe kullanırsınız ama yine de muvaffak olamayabilirsiniz. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Toplum, onların ifadesiyle bu işin huzur içinde çözülmesini kabul etmeyince terör patladı. Zaten Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Burhan Kuzu da bu olayı halk kaosu seçti diye yorumladı. İlk olaylar anketlerin seçimlerde sonucun nasıl çıkacağını üç aşağı beş yukarı tespit etmesiyle başladı. Büyük ümit beslenen H D P'nin baraja takılması gerçekleşmedi ve seçimlere beş gün kala H D P'nin Diyarbakır mitingi bombalandı, altı kişi hayatını kaybetti. Seçim sonuçları sahiden de bu işin huzurla çözülmesini istiyor gibi değildi. Bırakın dört yüz milletvekilini, A K P tek başına iktidar bile olamamıştı. Önce çözüm sürecinin masasına bir tekme atıldı. Gerçi o tekme seçimlere birkaç ay kala H D P'nin barajı geçeceği anlaşılınca atılmıştı ama bunun açık açık dile getirilmesi yedi Haziran seçimlerinde yaşanan başarısızlıktan sonra oldu. Suruç katliamında otuz dört kişinin ölmesi ve ardından P K K terör örgütünün iki polis memurunu evlerinde başından vurarak şehit etmesi bir anda Türkiye'yi bambaşka bir sürecin içine attı. Resmi rakamlar huzur için yetkinin verilmediği yedi Haziran seçimlerinden sonra iki yüz sekizi sivil, sekseni asker, altmış ikisi polis, üçü korucu, üç yüz elli üç canımızın hayatını kaybettiğini söylüyor. P K K içinde de üç yüzün üzerinde kayıptan söz ediliyor. Rakamlar kolayca yazılıyor ama her biri kocaman bir dünya. Sonuçta yüzlerce insan ne olduğunu tam da anlayamadığı bir sebepten dolayı hayatlarını kaybetti. Ancak burada önemli bir detay var. Yaşanan olayların neredeyse tamamının kriminal olarak sebebi ve faillerinin kim olduğu belirlenemedi. Sadece Diyarbakır mitingine bomba koyan kişi, o da kazara yakalanabildi. Bombayı koyan Orhan G isimli şahsın miting meydanına girerken niye aranmadığı, hiçbir engelle karşılaşmadan bombayı nasıl koyup çıktığı kamuoyu tarafından anlaşılamadı. Hatta polisin Orhan G'yi teknik takipten niye çıkardığını da bilemedik. Her olay bu kadar şanslı değildi.
altı yedi Ekim Kobane eylemleri dahil son zamanlarda meydana gelen kriminal hadiselerin neredeyse hiçbiri aydınlatılmadı. Soruşturmaların hepsine gizlilik kararı geldi ve karartıldı. Yaşananlarla ilgili kamu vicdanını rahatlatacak adımlar atılmadı. Iğdır'da on üç polisimizin şehit olduğu hain saldırıyla ilgili ihanete varan ihmalleri günlerce yazdık ama suçluların ortaya çıkartılması adına mesafe alınamadı. Bu olayların öncesinde ise yolsuzluk soruşturması gerekçe gösterilerek Türkiye'nin bütün bağışıklık sistemi sistematik olarak çökertildi. Polis teşkilatının çok iyi yetişmiş yüzlerce terör uzmanı işten atıldı ya da bir gerekçe bulunup tutuklandı. Bu çökertilen sistemin yerine ise yeni bir şey inşa edilmedi. Yetişmiş elemanların görevden uzaklaşması iradi olarak yapılan bir hataydı. Olayların ardına düşülmemesi, arkasının getirilmemesi de iradi bir şey mi, ona karar vermek size kalmış. Ancak en azılı düşmanlarımız bile Türkiye'ye böyle bir zarar veremezdi.